Evet arkadaşlar. Bugünden itibaren uzun videolar çekmeye başlıyorum. Bir alkış alalım, bir alkış alalım. Şimdi eğer Poki oyun sitesinden MineFun.io oynuyorsanız, bir tane karakter görürseniz o büyük ihtimal benim. Karakteri göstereceğim. Bunu görürseniz o büyük ihtimal benim. Oyundaki ismim de zaten görüyorsunuz. Ömer Reis 34 üstte de yazıyor. Arkadaş isteği falan atan da var. Yani görüyorsunuz, arkadaş isteği falan da var. Şimdi ev vlogu istenmedi. Ama ben ev vlogu yapacağım. Ev vlogu yaptığım kanal vardı ama o kanal kapandı. Kendi üzerime açılan kanalım. Bildiğiniz üzere kapandı. Ve ben de yine yapıyorum. Burası salonumuz. Şurada da benim çadırım var. Evet, burası salonumuz. Bura mutfağımız. Burada ballı pekmezimiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar, şimdilik yatak odasını göstermeyeceğim. Annem yatak odasında yatıyor. Göstermeyeceğim. Bir sonraki videoda göstereceğim. Yani arada uzun videolar da çekeceğim. Kısa videolar da çekeceğim. Yani işte öyle. Eğer o karakteri görürseniz o büyük ihtimal benim. Hadi bay, öptüm.